Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Uzatmadan direkt konuya giriyorum. Yapmış olduğunuz mobil uygulama istediğiniz indirmeye ulaşmadı mı? İstediğiniz kitleyi elde edemediyseniz size sunacağımız paketten gördüğünüz gibi bir günlük reklamınızı yapıyoruz ve size sunduğumuz şeyler tek günde iki yüz ve üzeri organik indirme. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir günde iki yüz üzerinde indirme sağlıyoruz sizin için. yüzde doksanın üstünde beş yıldız yorum. Gün boyunca uygulamanızın reklamını yaparak gördüğünüz dediğim şeyler kesinlikle yüzde yüz bir şekilde gelecektir. İstatistiklerden kontrol edebilirsiniz. İndirmeler nasıl arttığını göreceksiniz. Ve bu paket sadece bir haftalık, bir hafta boyunca bizden aldığınız paketlerde eğer gün o gün içerisinde iki yüz indirmeye ulaşmazsa ertesi günkü reklamınız bizden ücretsiz olarak yapılacaktır. Teşekkür ederim, iyi günler.